Herkese merhaba. Geçen videoda bahsettiğim hava ile kuruyan ev yapımı kil tarifimizi vereceğim. Bu kile aynı zamanda porselen çamuru da diyorlar. Ev yapımı porselen çamuru. Bununla neler yapabilirsiniz arkadaşlar? Minik etiketler yapabilirsiniz. Hediye vermek için veya çam ağacında veya dekoratif süslerde kullanmak için yaprak, yıldız gibi, kalp gibi küçük detaylar yapabilirsiniz. Bunları veya etiket olarak kullanabilirsiniz. Eğer bir ürün üretiyorsanız veya hediye bir paket yapacaksanız onun üzerine eklemek için. Ayrıca bugün yapacağımız bu kil tarifi sayesinde magnetler yapabilirsiniz. Gerçekten taş sertliğine geliyor ve sudan bir daha etkilenmiyor. Bunun için bir önceki küçük bir videoda ev yapımı tutkal tarifini verdim. Ev yapımı tutkalımız olacak. Bu şekilde bir kap mısır nişastamız olacak. Ve çok az losyon. Evet, bir de evde kullandığınız klasik, basit losyon. Ve ister evde kullandığınız yağ veya bebek yağı. Bu şekilde sıvı bir yağ ihtiyacımız var. Bu üç malzemeyle evde havayla kuruyan kil yaparız ve gördüğünüz üzere zararsız malzeme. Çünkü ev yapımı tutkal tarifini de verdim. Bunu çocuklarınızla birlikte çok rahat yapabilirsiniz. Bu şekilde kabıma, büyük bir kaba bunu boşaltıyorum. Bildiğiniz mısır nişastası. Şimdi buğday nişastasıyla olur mu diyeceksiniz ama buğdayın biraz daha pütürlü yüzeyleri olabiliyor. Ve daha sonra kurumada çatlama yapabiliyor. Ama mısır nişastasında daha homojen bir kıvam elde ediyoruz ve çatlama daha az oluyor. Bu şekilde tutkalımdan da neredeyse bir kap ekleyeceğim. Zaten en bağlayıcı iki malzeme var burada gördüğünüz üzere. Bir tutkalımız ve mısır nişastamız. Tutkalımız da zaten unla oluşan bir malzeme. Un ve mısır nişastasından neden uzak durmamız gerektiğini de <laughs> burada karşılaşmış oluruz. Ne kadar taş sertliğine geldiğini görünce anlayacağız. Bu şekilde yeterli yapınca diğerlerini de ekliyorum. Bebek yağımı ekledim ve losyonumu ekliyorum.
Yeterli gelmediğini düşündüğünüz zaman tutkaldan biraz daha ilave edebilirsiniz. Ya da tam tersi tutkal fazla geldiyse mısır nişastasından daha fazla koyabilirsiniz. Ama çok iyi yoğurmanız gerekiyor. Bu şekilde parçalanmaması için ya biraz daha tutkal veya biraz daha bebek yağı ekleyebilirsiniz. Buradaki kalanları da çünkü ilave etmek istiyorum. Böyle elinizden de dökülebiliyor. Bu şekilde sakıza benzer yumuşacık bir çamurumuz oluyor. Bunun biraz daha bağlayıcı olması için daha fazla zeytinyağı ve losyon da ekleyebilirsiniz veya bebek yağı, hangisini kullanıyorsanız. Bu şekilde pürüzsüzleşiyor bakın. Bunu merdane ile açarak daha ince hamurlar elde edip kurabiye şekillendirme aletleriyle kesip istediğiniz şekilde verebilirsiniz.
Evet, bu şekilde hazır.